Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size uykumuzu nasıl düzene sokabiliriz bundan bahsedeceğim. Bunu benden bir arkadaşım istemişti, bu tarz bir video yapsana diye. Ben de daha yeni uykumu düzene sokabildim. Bu yüzden dedim ki ben yapmayacağım da kim yapacak? O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Size hem araştırmalarıma dayanarak hem de kendi yaptığım yöntemlerden bahsederek çözüm bulmaya çalışacağım. Birkaç araştırmamı da not ettim ben telefonuma. Onlardan da biraz yararlanacağım bu videoda. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Akşamları bilgisayar ve televizyon ışığına maruz kalan beyin o parlak ışığı güneş ışığıyla özdeşleştiriyormuş ve beyne de güneşin batmadığı sinyali gidiyormuş. Bu bence kesinlikle bu karantina zamanında birçoğumuzun uykusunu düzene sokamama sebeplerinde önde gelen bir sebep. Bunun çözümü ise yatmadan iki üç saat önce bu parlak ışığı veren cihazlardan kurtulmak. Yani televizyon ve telefondan uzak durmak. Nasıl oyalanacağım iki üç saat derseniz de çok fazla yapacak şey var. Kitap okuyabilirsiniz, yapboz yapabilirsiniz. Ama yapbozu tabii sizi gece gece kör edecek kadar yapmayın. Hadi diyelim ki bunlar ilginizi çekmedi. E kendinizle ilgilenin biraz. Bakım yapın. Uyku öncesi bakım mesela insana çok iyi gelen bir şey. Eminim ki kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz telefona bakmaktan. Aslında ikinci olarak kendimden örnek vermek istiyorum. Ben sabah yapacak bir şeyim olduğunda, uykumu düzene sokmadan önce de bu böyleydi. Benim sabah yapacak bir şeyim olduğunda o saatte, yani gereken saatte kesinlikle ayakta oluyordum. Direkt böyle pat diye kalkıyordum alarma ihtiyacım olmadan. Yani tabii siz böyle misiniz bu konuda bilmiyorum. Ve ben normalde sabah bir uğraşım olmadığı sürece öğleden sonra bire kadar yatan bir insandım. Kesinlikle bu sağlıklı bir şey değil aslında. Burada sunacağım çözüm de şu: kendinize uğraşlar bulun. Çünkü sanırım beyin bunu kodluyor ve sonrasında sabah sizi pat diye ayağa kaldırıyor. Bunu bir deneyin bence. Ama kesinlikle yapmanız gereken bir şey bulun. Her güne bir şey bulun yani. Öyle öyle belki de öyle düzene sokarsınız. Üçüncü olarak da yatmadan üç saat öncesinden itibaren ağır şeyler yememeniz. Hani hafif şeyler atıştıracaksanız atıştırın ama kafein içeren çay, kahve bunlardan lütfen uzak durun. Hatta benim önerim aslında hafif şeyler de yememeniz. Yani direkt su için sadece bence yatana kadar son üç saatte. Yani en sağlıklısı bu olur. Ama siz diyorsanız ki illaki bir şeyler yiyeceğim, ben bir şeyler atıştırmadan yatamıyorum diyorsanız hafif şeyler yiyin için. Dördüncü olarak da kendinizi gün içinde yorun. Bunu sadece fiziksel anlamda demiyorum. Fiziksel anlamda spor yapabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi yorabilirsiniz. Zihinsel olarak da kitap okumak, bulmaca çözmek, bunlar da zihninizi yoran şeyler. Gün içinde kendinizi yormadığınız sürece zaten kolay kolay uykunuz gelmez. Ve bu karantina zamanlarında birçoğumuz direkt telefona ya da bilgisayara yapışıyoruz genellikle. Ama bu kesinlikle sağlıklı bir şey değil. Hatta ilk anlattığım bilgide de bunu gördük. Bu aksine uykumuzu kaçıran bir şey. Diyelim ki bunların hiçbiri işe yaramadı. Ben size şunu önereceğim. Ben bunu denemiştim ve bende işe yaradı. Sağlıksız bir yöntem. O yüzden hiçbir şey işe yaramazsa bunu yapın. Sabah kalktınız, Bir gece yatmayın. Bir gece yatmayın, kendinizi tutun. Bu tabii ki irade gerektiren bir şey aslında. Ben çok zor tutmuştum kendimi. Yani bayılmamak için zor duruyordum en son. Ama tam istediğim saatte yattım ve gerçekten de erken kalktım. Bunu da bir deneyebilirsiniz. Ama bu bence en son başvuracağınız yöntem olmalı. Kesinlikle ilk buna başvurmayın. Son olarak bir de ılık duş almak ve süt içmek uykunuzun gelmesini kolaylaştırabilir. Bunu da deneyebilirsiniz. Bu da zaten birçok yerde yazıyor. Benim önerilerim bu kadardı. Ama yine sizin için araştırma yapmaya devam edeceğim. Ve yeni taktikler bulursam bunu da Instagram story'imde, yani ayrı bir video çekmem artık bu konu hakkında büyük ihtimalle ama Instagram story'imde size bahsederim. Şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz gibi. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Görüşürüz.